Evet. Bunu
Sürdür diyorum değil mi? Sürdüre basıyor değil mi?
bakın.
Wi-Fi'ni sil.
Şifresi sakın bakmayın.
eSIM'i ve sil.
Telefon açıldı.
Wi-Fi'ye mi bağlanıp silecek?
Bakın. Sim kartı içinde bakın.
Yavaşlasın bozdu.
İşte
Yusuf tamam mı oğlum, çiziyorsun o telefonu yerden.
çizgi.
Biraz şarj olsun da
Evet, logoya girdik.
Kaç saattir bununla uğraşıyorsun?
Beynim ağrıyor şu an, tansiyonum çıktı vallahi.
Abart abla.
Yemin ederim. Şöyle bir kısır döngü var.
Abart.
Bunun o şifreyi bilmezsem buna bir şey indiremem. Bunu da ileride satamam.
Sen onun şifresini artık biliyorsun. En kötü yeni iPhone.
Artık biliyorum Yusuf nokta 2019.
En kötü yeni iPhone satarsın.
Bakın açıldı.
Abartma yani.
Ha?
Yeni Apple hesabını yaparsın.
İşlemci 19.
Abartma.
İşte böyle ve.
Bilmiyorum. Fotoğraflarım var.